Ahmet Hakan'la Rasim Ozan Kütahyalı birbirine girdi. Hakan Kütahyalı'ya yönelik, "Aradan yıllar geçti. Nasıl olduysa oldu. Bu şahıs kendini kurtardı ve hala ekranlarda ve hala aynı havalarda" dedi. Kütahyalı Hakan'a verdiği yanıtta, "Seni en yakınların gözünde bile bir yaşayan ceset, şerefini satmış kalem haline getirdiğime inanıyorsun. O yüzden bana kinini anlıyor ve hoş görüyorum" ifadelerini kullandı. Ahmet Hakan Hürriyet'te bugün yayımlanan yazısında Rasim Ozan Kütahyalı'ya yönelik, "FETÖ zamanıydı. Her ekrana çıktığında FETÖ'cü savcılarla yakınlığına güvenerek benim için tutuklanacak, tutuklanacak diye bağırırdı. Sadece benim için değil, birçok kişi için yapardı bunu. Hiç utanmazdı, hiç arlanmazdı" dedi. Hakan yazısında şunları söyledi. "Aradan yıllar geçti. Nasıl olduysa oldu. Bu şahıs kendini kurtardı ve hala ekranlarda ve hala aynı havalarda. Bugün de ekranlara çıkıp devlet falancayı tutuklayacaktı. Ben ve karım devreye girdik. Devletten rica ettik. Devlet de bizi kırmadı. Kendisini kurtardık diyor diyebiliyor. FETÖ egemenken. Tutuklanacak, tutuklanacak diye haykırırdı. FETÖ egemen değilken. Tutuklanacaktı, ben kurtardım diye haykırıyor. Devletin acilen bu şahsı kenara çekip şu iki şeyin hesabını sorması lazım diyen Hakan şunları ifade etti. 1. FETÖ zamanı tutuklanacak diyerek ortalığı terörize ediyordun. Hele gel bakalım, önce bunun bir hesabını ver. 2. Sen kimsin ki devlet senin ricanla hareket etsin? Türk hukuk sistemine hakaret etme cüretini nereden buluyorsun? Bunun da hesabını ver ifadelerini kullandı. Rasim Ozan Kütahyalı Ahmet Hakan'ın sözlerine Twitter hesabından yanıt verdi. "Ahmetciğim, tüm karakterini ve haysiyetini bitirdiğimi düşünüyorsun" diyen Kütahyalı, "Seni en yakınların gözünde bile bir yaşayan ceset, şerefini satmış kalem haline getirdiğime inanıyorsun. O yüzden bana kinini anlıyor ve hoş görüyorum. Ama bunları kendine sen yaptın kardeşim. Suçluyu aynada ara" ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.